Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Varyans Araştırma Şirketi Recep Saskaya, ben 31 Mart yerel seçimlerinde 24 Haziran 2018'deki siyasi tablonun çok değişeceğini beklemiyorum ifadelerini kullandı. Kurulan ittifakların bir sonucu olarak bazı partilerin bazı yerlerde aday göstermeyecek olmaları 24 Haziran'a göre partilerin oy oranlarında bir takım değişikliklere neden olacaktır. Bence bu seçimde hangi partinin ne oy alacağından öte belli başlı şehirlerdeki seçim sonuçları daha fazla takip edilecek. Belediyelerin el değiştirip değiştirmeyeceği konusu ilgiyle izlenecek. Ben İzmir'de bir değişiklik öngörmüyorum. CHP yine İzmir'de seçimin favorisi durumunda. İstanbul'da AK Parti seçimin favorisi durumunda. CHP ise kurduğu ittifakların da katkısıyla daha önce yerel seçimde aldığı oy oranının üzerine çıkma potansiyeli taşımaktadır. Ankara'da ise 2014 yerel seçimlerinde AK Parti ve CHP arasında çok yakın bir seçim yarışı gerçekleşmiş ancak seçimi AK Parti kazanmıştı. 31 Mart yerel seçimlerinde AK Parti'nin MHP ittifakıyla seçime girmesi Ankara'da AK Parti'yi daha şanslı bir hale getirmiştir demek mümkündür. Tabii ki seçimlere daha uzun bir süre var ve siyasi tabloyu etkileyebilecek çeşitli unsurları da göz ardı etmemek gerekir. Dış politikadaki gelişmelerin yanı sıra sosyal, siyasi, ekonomik ve benzeri faktörler seçmen davranışı üzerinde etkili olabilir. Seçimlere daha az bir süre kaldığında yapılacak araştırmalar seçim sonuçlarına yönelik daha sağlıklı öngörülerde bulunmaya imkan sağlayacaktır ifadelerini kullandı.